Merhaba herkese. Şimdi İstanbul EMAAR A V M oyunculuğu gösterim için gidiyorum. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. O zaman orada görüşürüz. Hayat nasıl geçiyor? Tatil nasıl geçiyor? Valla okul sahnesi zordu. Bir de araba sahnesi ama eğlenceliydi. Benim diyeceğim bu kadar. Ceyda abi. Ceyda abla, Fırat abla ben. Ben sizi çok seviyorum. Ben sizi hep izliyordum. Ee, çok mutluyum o yüzden. Ben size şey soracaktım. Ay çok heyecanlandım. Ee, işte benim halay çekmem var. Sonra işte bu Ege'de sahnelerini bilmiyorum. Tekrar, tekrar da onlar da çekilmiş. Ya o kadar. Çok...
Tekrarladığımız bence benim okul sahnesi. Kafama bir tane top atıyorlar. Onu bir elli kere falan attılar. O sahneyi çok tekrarladım.
Bizim ortak çocuklarla bir konuşma sahnemiz var azarladığımız. Orası çok uzun sürdü. Ha, gülmekten çekemediğiniz bir sahne oldu mu?
Var, araba sahnesinde çok güldük, çok komik abi.
Bence bütün sahneler çok komikti. Hepsinde bir gülme krizine girdik. Zaten Ceyda abla, Fırat abi sağ olsun.
Ee, benim üstümüzü çıkardığımız bir sahne var böyle parçaladığımız. Orada biraz fazla gülmüş olabilirim.
Yani ben derdim ki, ee, sen kaç yılında çıktın ve yani nasıl yapıldı, yazılımı falan öğrenirdim, kendim yapardım.
Ben sınavlarımın sorularını öğrenmek isterdim.
Oyuncular, ileride oyunculuğa devam etmek istiyor musun? Oyuncu olmazsan ne olmak isterdin? Oyunculuğu nasıl başladın, ailem yönlendirdi. Şimdi birinci soruma e, cevap veriyorum. Evet, ileride oyuncu olmaya devam et- etmek istiyorum. E, çünkü çok güzel bir iş, meslek. Çok da eğlenceli, çok eğlenceli sahneler. Bazen dram, bazen komedi, bazen işte heyecanlı sahneler geçebiliyor. Sonra ikinci sorum ise oyuncu olmazsan ne olmak isterdin? Yönetmen. Yani ben yönetmenlik, çünkü filmi çekmek gerçekten çok çok ama çok güzel bir şey. Üçüncü, geçeyim mi? Üçüncü, yapamıyorum. Oyunculuğa nasıl başladım? Yani nasıl anlatacağım çok bilmiyorum. O yüzden hani bir şey demiyorum. Ailem yönlendirdi. Hayır, yönlendirilmedi.
Ee, ben beş yaşında ben şimdi e, Çağan Piroğlu'lardan beş yaşında yaptım kameram ile işte hani video çekiyordum filan. Sonra bir ajans u- ulaştı. Ben bu çocuğu keşfetmek istiyorum. Ondan sonra sonra ben de öyle oyuncu oldum. Reklam reklam vesaire.
Sorum Ecrin'e yine müzikal yapmak ister misin? Çok isterim. Keşke yine Alice gibi bir müzikal olsa.
Müzikal.
Müzikal.
İyi tatiller zaten.
Hoş bulduk, iyi tatiller.
Öncelikle.
Ee, siz filmi izlemeden size bir merhaba diyelim dedik. Ee, ilk defa izliyorsunuz galiba. İzleyen var mı aranızda? Ha, iyi güzel. Neler? Ay o da yerim seni. Hoş geldin. Ha, öyle mi? Teşekkür ederiz. Sağ olun. İzleyenler hangi sahneyi sevdiniz en çok? Eğlendiğiniz yerler mi? Araba. <laughs> Dövüş sahnesi mi? Araba. İyi güzel. Sevindik.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Eğer yerim seni.
E canım benim.
Teşekkür ederim. İyi seyirler o zaman. Size tutmayalım, filmimiz başlayacak galiba.
İyi akşamlar, iyi seyirler diliyoruz.
Ee, şimdi fotoğrafla ilgili hep böyle yaptık gittiğimiz her yerde. Sizin de için uygunsa eğer, hani kimseye hak geçmesin diye biz bir tane böyle toplu çekiyoruz, sonra yayınlıyoruz zaten hepimiz onları. Şimdi sizle beraber toplu bir fotoğraf çekebilir miyiz izniniz olursa?
Hatta ışığı şöyle tut. Şey yapma. Bunu ben halledeyim. Şey.
Değil mi başlıyor?
Değil mi başlamış?
O zaman replikleri söyleyelim.
Biz de diyor. Şimdi salon biraz büyük. Arka taraf bizi duyamaz. Biraz sessiz olun ki ayıp olmasın. Onlara da gitsin ses.
Hep beraber.
Kimse beni takmıyor ama olsun tamam. Olsun.
Geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederiz. Filmi izlemeden size bir merhaba diyelim dedik. Daha önce izleyen var mı?
Ha, ön taraf. Beğendiniz mi? Güzel. Ya bu arada gerçekten böyle kalabalık izlemek keyiflidir kesin.
Değil mi? Vallahi bir de
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Aa, teşekkür ederim.
Evet, konuşamayacağız. Belli. <laughs> Övgüleri aldıysan tamam artık. Tamam.
Vallahi övgüleri aldık işte.
<laughs>
Sizi görmek gerçekten güzel.
Kimse duymak istemiyor. Şöyle yap. Bir dakika, bir dakika.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şimdi birazdan film başlayacakmış. Ee, şöyle bir şey yapıyoruz, izniniz olursa her salonda tabii ki tek tek fotoğraf çekilmek ve kimsenin hakkına girmek istemediğimiz için arkada da arkadaşlarımız var. Ben toplu bir fotoğraf çekiyorum, sonra da paylaşıyoruz. Eğer izin verirseniz bir tane çekmek istiyorum. Sevindim. O zaman hemen çekiyoruz. Ne?
Kalp mi? Aa, niye bu kadar seviyoruz ya bunu? Bir de şöyle bir şey var. Mini kalp. Ha, diğer yarısı da.
Kralsın.
Aa bak ya.
Hey!
Hazır mıyız? Hadi bakalım.
Bir dakika bir.
Bir dakika Ceyda, senin yapma.
Güzel. Bir dakika alıyorum galiba ama en parlak yer. Aşk olsun.
Alıyor alıyor.
Ben yokum yalnız.
Ee, birine versene Ceyda, biri çeksin Ceyda'cığım.
Hayır, ben çekeyim.
Ceyda'cığım biri çekseydi. Peki.
Tamam hadi bir çek.
Gel. Yakın zaman mı? Neredesin? Yakın zaman. Nerede seni seviyorum canım?
Hazır mı?
Hazır mısınız? Bizi nereye götür? Bak bak. Hayko'ya. Bir şey diyeceğim. Tamam tamam ben de o. Dur. Benim bu numaramı ara, hemen güvenlik olur. Baksana oraya.
Hoş geldiniz. Mikrofonumuz olmadığı için herkesin duyması açısından biraz böyle bağırarak konuşacağız.
Tuvaletin koridoruna güvenlik olur.
Hep beraber birbirimizi duyalım diye. Öncelikle hoş geldin, hoş geldin.
Ama bak abi ne diyor? Hocam ne diyor hocam?
<laughs> Hoş geldiniz. Çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için. Burada bizi yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz. Biz de film izlemeye size merhaba demek istedik. Ee, eğer merak ettiğiniz...
Ya bebek var şeyde.
Anne!
Küçük cancık ağlama film boyunca sakın, tamam mı? Çok ufak ya. Kaç aylık? İki mi? İlk filmi mi? Mükemmel bir başlangıç.
Minicim.
Vallahi ikinci mi? Ee, şey, bir dakika dur. Herkes aynı anda konuşuyor, biz duymuyoruz ki.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Zahmet etmişsiniz, hediyeler getirmişsiniz. Çok teşekkür ederiz. Onları e, güvenlik ve e, sinema girişindeki e, arkadaşlar bize getiriyorlar salonların girişlerinde, değil mi?
Evet.
Yanlış söylemiyorum.
Doğru.
Hepsi hemen arkadan bize geliyor. Gerçekten çok e, mutlu olduk sizin burada görmek çok güzel. E, filmle ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa söylemek istediğiniz bir şey.
Evet.
Evet.
Tamam yazarız ama şöyle bir problem oluyor. Anlattım Şeyda'da. Bu kaçıncı salonun anlattım.
Salonlarda Şimdi salonlarda fotoğraf konusunda bir şey söyleyeceğim.
Bak bak bir şey çok önemli.
Çok önemli burası bak.
Acayip önemli bir şey. Acayip önemli.
Şimdi tek tek fotoğraf çekilemiyoruz çünkü arkadaki arkadaşlarımızla hani hakkına girmeyelim. O, o biraz eşitsizlik oluyor. O yüzden biz her salon, bütün sinemalarda şöyle yaptık, izniniz olursa. Bir tane toplu fotoğraf çekiyoruz ve onu yayınlıyoruz. Eğer isterseniz beraber çekebilir miyiz?
Oradan böyle zoomlayarak kendine bir insan. Öyle bir şey var.
Çekiyoruz.
Ceyda birine ver. Ama bir şey diyeceğim. Ayakta olmayın ki arka tarafta görünsün. Zaten burada herkes görünüyor. Tamam mı? Ha canım benim ya. Ne o? Ha güzel. Sen eğilme görünmezsin. Eğilme görünmezsin. Ha. Kim çekiyor? Ha pardon.
Oldu mu ya?
Valla bayağı oldu.
Ha, ben niye biliyorum?
Harika. Yanlış yere bakmış.
Ben sana
Oğlum ışığı yanlış oldu. Görüşürüz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Mikrofon yok. Arka tarafa sesimiz gitsin. Evet canım merhaba. Abi. Tamam. Tamam. Nasıl isterseniz.
Mükemmel dinliyorlar.
Efendim canım.
Sinan Bey, bir tane güvenlikçi elimizdeki paketleri alıp gitse geçebilirler mi?
Ha?
Alın hemen eline paketi, alın paketi.
Vallahi selam söyle. Benim arkadaşım versin. Salladım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ee, nasıl yapacağız şimdi ama kimse...
Güzel. Öncelikle
Ha, bir şey söylüyor. Bir saniye.
e, mikrofonu tut. Çektim.
Bir dakika bir şey söylüyor, dur bak.
Ee, öncelikle hoş geldiniz filme. Çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için.
İkinci kere.
Oo, süper. Abla
Vallahi.
beğendiniz mi?
Çok iyi. Yemin ediyorum hayatımda izlediğim en iyi film, ben şaka yapmıyorum.
Valla. Vay, çok sevindim.
Vallahi mı? Ne güzel.
En çok hangi sahneyi sevdin? Hep bize soruyorlar.
Murat abi Kaan abi gelince. Uçurtmadan.
Evet.
Kaan abi geliyor.
Orayı mı sevdin?
Orayı mı sevdin?
Sen?
Murat abinin şey demesi. Bunu yeni öğrenmiş.
Ha güzel. Evet o sahne güzel.
Ama şimdi kardeş yapımı. <laughs> Utandım. Olmaz. <laughs> Efendim. Ay çok memnun oldum adacığım. Ee, şimdi kimse, e, kimseye hak geçmesin diye, şimdi arkada da arkadaşlarımız var. Salonlarda hep biz birlikte fotoğraf çektik. İzniniz olursa ben bir fotoğraf çeksem, sonra yayınlasak hepimize hatıra olsa uy- uygun mu sizin için?
Sen nasıl herkesi susturabiliyorsun ya? Bir anda konuşunca farkında mısın? Öyle bir etkisi var yani. Ben bir saattir bir şey anlatıyorum. Haksız mıyım kardeşim?
Hazırsanız çekiyorum.
Değil mi? Evet. Ha.
Ha bu arada e, hediyeler için çok teşekkür ederiz. Zahmete girmişsiniz. E, abiler, ablalar güvenlikte var, e, sinemanın girişinde hepsi bize ulaşıyor, hiç merak etmeyin. Eve götürünce açıyoruz. Onu videolarda görürsünüz zaten.
Tamam ben hepsini alıyorum merak etme.
Evet, bir, iki. Çekiliyoruz.
Yalnız bir şey söyleyeceğim bir dakika. Ee, bazılarının boyu kısa.
Evet, aya...
Oturunca herkes görünsün.
Ha, evet, evet, biz eğileceğiz.
Arkadakiler görünmez.
Ha.
Merak etmeyin biz daha önce dedik herkes görünüyor. Heh.
Oluyor, oluyor.
Oturun oturun.
Hazır mıyız?
Murat abla.
Canım benim. Tamam mı? Heh.
Bir, iki, üç.
Harika. Bu arada çok güzel bir salon.
Geçerken dikkat edelim, halı katlanıyor.
Şimdi
Canım. Canım ama.
şimdi şey bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Öncelikle merhaba, bir şey söyleyebilir miyim?
Beni niye dinlemiyorsunuz, o dinleyeceğim.
Ha gerçekten bağırmakta sesim kısıldı. Benim gitmiyor sesim.
Şimdi e, mikrofonumuz olmadığı için arka tarafta da güzel iletişim kurabilmek adına biraz sessizce ve birbirimizi dinleyerek ilerleyelim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Filme girmeden önce size de böyle bir canlı canlı merhaba diyelim dedik. E, umarım filmde de çok eğlenirsiniz. Daha önce izleyen var mı?
Hep ön sırada önce izledik yani.
Beğendiniz mi? Evet. Vallahi mi? Ay çok sevindim.
Bu çok içten söyledin, inandım ha. Evet tabii ki de yani.
Ee, öncelikle hediyeleriniz için çok teşekkür ederiz. Güvenlik abiler bize hemen buradan çıktıktan sonra hepsini getiriyorlar, teslim edebilirsiniz. Hatta vallahi bak tutuyorum ben gelen hediyeleri falan. <laughs> Hepsi ulaşıyor, merak etmeyin. Çok e...
Ne yazıyor orada?
Sizi çok seviyoruz.
Ee, teşekkür ederiz.
Ha canım benim, çok teşekkür ederim. Üç yıldır. Harika.
Ben de ben
Tabii sorabilirsin.
Ben ben size mesaj atmıştım. Hediye göndermek istiyordum ama bir türlü atıp gönderemedim hediyenizi.
Ne zaman? Ya şey eve eve göndermek.
Evet.
Artık hediye alamıyoruz biliyor musun? Çünkü kargocular bizimle kavga etmeye başladı.
Bir de bizim
O bir tane video çekmiştik ya sizden gelenler diye. Adam dedi ki sizin yüzünüzden işi bırakacağım ben dedi.
evet. Bir de bizim e, taşındığımız yere artık kargo gelmiyor, biliyor musunuz?
Evet, köye kargo gelmiyor.
Biz başka şehre iniyoruz, alıyoruz, geliyoruz. O yüzden e, o birazcık zor oldu.
Ya da köyün kahvesine geliyor. Oradan da emin olamayız şimdi ne oldu ne bitti.
Nereye gider bilemem yani, oradan sıkıntı.
Evet.
Ee, bir de izniniz olursa. Ben.
Şimdi bazılarımız daha ufak olduğu için ufak boyları. O yüzden ayağa kalkmayalım ki onlar da görünsün, tamam mı?
Evet, hepimiz göreceğiz. Biz eğileceğiz zaten.
Biz zaten eğileceğiz, merak etmeyin.
Ben Instagram'da paylaşıyorum. Hep paylaştım bunu. Gördün mü?
Oradan böyle zoomluyor zoomluyor buluyorsun kendini. Böyle şey.
Oradan böyle.
<laughs>
Abla dün gece uyuyamadım. Ağlayacağım şimdi.
Hazır mısınız? Beni bir kere.
Bir ışık vardı burada. Işık verebiliyorduk. Gitti mi o?
İşim güzelmiş.
Güzel. Güzelmiş.
Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Oldu mu?
Aa burası büyük. Merhaba. Oh. Çocuklar onların hepsini abilerinize verin. Hepsini alacağız. Ha imza, dur bir dakika dur.
Hediyelerin hepsini alacak. Abiler bize getiriyorlar. Hiç merak etmeyin. Hoş geldiniz öncelikle.
Bir şey diyeceğim. Bizim sesler kısıldı. O yüzden arkaya zor gidebilir.
Evet.
Kusura bakmayın.
Değil mi?
<laughs>
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sesim kısıldı. Biraz böyle size bağırarak arkası da duysun diye e, çabalayacağım. Kusura bakmayın çatallı sesim yüzünden. Hepiniz hoş geldiniz. E, sizi gördüğümüz için çok mutlu olduk. Filmi izlemeden size bir merhaba demek istedik. Daha önce izleyen var mı?
Abi hep ön sırada izleyenler var. Beğendiniz mi? Güzel.
Ay, iyi, iyi.
Sevindik. Biz de beğendik. Güzel film. Tavsiye ediyoruz. Efendim? Öyle de.
Çok seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Ha. Ha canım benim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne?
Ha halledeceğiz şimdi bak anlatıyor.
Ee,
İmzadan ziyade bak fotoğrafı anlatayım dur. Bir dakika.
e, fotoğraf konusu.
İmzayı ne yaptın Gülüm?
Fotoğraf.
İmza mı kaldı? iki bin yirmi dört. Dur.
Yok ya.
Öyle de şöyle dur.
Ee, fotoğraf konusunu.
İyiyim, sen nasılsın?
Ha? Şimdi fotoğraf konusunu her salonda böyle yaptık. Kimsenin hakkı geçmesin diye. Şimdi siz öndesiniz, o en arkada. Bu sefer ayrıcalık olur, üzülürüz biz de. Eve gidince böyle çarpıntı tutuyor beni birimiz yok.
Zaten tek tek olsa film bitiyor. Öyle bir şey yok.
Yoksa zaten imkan yok. Ama biz şöyle bir şey yaptık hep. Salonlardan da ben fotoğraf paylaştım. Belki görmüşsünüzdür. Böyle toplu beraber bize daha hatıra alacak, size de hatıra alacak. Eğer izin verirseniz hemen çekelim isterim.
Zaten siz de görünüyorsunuz.
Herkes var.
Sadece e, ayağa kalkmayalım ki arkadakiler görünsün.
Evet. Biz eğileceğiz zaten.
Tamam sonra görünmeyebiliyorlar. Tamam oraya geleceğiz zaten. Tam ortadan yer almışsınız.
Mert, toplu beni bir çek yapıyoruz.
Tamam.
Hazır mıyız? Sizi de alacağız hepimiz.
Birine ver bence. Yakalayamaz.
Zaten kısasın mı diyorsun?
Hayır.
Ha, ben böyle mi durayım?
Ceyda abla sen
Bir dakika. Ben de eğiliyorum, siz görünün.
Ama flaşı kapatmanız lazım.
Ha flaşı evet.
Flaşları kendinize tutun en fazla hani görünmek için.
Ondan. Böyle yüzümüze tutun flaşları şey.
Bu arada herkes görünüyor, hiç kimse şüphe olmasın.
Korku filmi gibi oldu. Evet, hazır mıyız? Bir,
<laughs>
iki, bir dakika bir dakika ama
Adaletsizlik olur.
Bir saniye.
ayıp, ayıp olur.
Öyle adaletsizlik olur.
Diğerlerimize de var. Zaten
Tamam mı?
Çekiyorum. Şu an oldu.
Kız kimse fark etmedi ha.
oradan bir cam. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Kimse fark etmedi ha.
Ay nereye döndü
İyi seyirler. Şu an on bire giriyoruz bu arada. Burası büyük salon. Abi bu yeni salon.
Aa, bizim film.
Böyle önde toplanın bari. İyi bari burada bağırmayacağız.
Oo, size özel salon mu burası? Private şey gibi burası.
Burası yeni açıldı salon muhtemelen.
Evet.
Güzel.
Yeni
Şimdi ha.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa filmle ilgili, ne bileyim Ecrin'e, Aybars buyurun.
Ha.
Sevdin deme. İyi sevindim.
En çok hangi sahneyi sevdin?
Hepsini. Genel, genel filmi sevdim yani.
Hepsi.
Tamam.
Başka var mı ikinci kez izleyen? Ha öyle mi? Sevdiniz diye düşünüyorum ki bir daha gelmişsiniz. <laughs>
Yani sizi görmek önemli
Estağfurullah, estağfurullah.
Ha, teşekkür ederim.
He canım. E, atıyorum ya her cuma. Her cuma atıyorum yani onu. Çektim mi? İnşallah mı? Olur mu canım? Her zaman atıyorum. Asla atmadım. YouTube'a da video bekliyorum.
Büyük abonemişsin.
En büyük.
Vay.
<laughs>
Nasıl olmadın mı?
Ol ol.
Tamam.
Tamam canın sağ olsun.
Bir saat.
<laughs> Şimdi umarım iyi bakalım filmi de izliyorsun.
Çocuklar nasıl güzel değil mi? Oldu.
Daha, o daha güzel.
Hadi inşallah filmi de beğenirsiniz ilk defa izleyenler varsa. Şey, e, fotoğrafı e, beraber çekelim her salon. E, zaten az kişiyiz burada yapalım.
Bence şöyle biraz yaklaşalım hatta. E, nasıl olsa burası küçük bir salon, rahatız. Ha böyle mi? Tamam. Tamam öyle de olur. Böyle yapalım. Bu sefer böyle yapalım. Nasıl olsa bir dakika ama şöyle yapalım. Küçük boylular öne gelsin ki görünsün, tamam mı?
Evet.
Şöyle. Sen küçük boylusun. Biz büyüğüz.
Hazır mıyız?
Tamam.
Ecrin, Aybars nerede?
Ha, sen büyüksün. Ben gel.
Ben Aybars.
Ufaklıklar böyle gelsin. Bir dakika ama bu olmadı ki çünkü sığmadık.
Bir dakika hepimiz.
E oldu mu bence?
Bir, iki.
Çocuklar ben şu tarafa geçeyim bari. Bizi çeken yok mu? Aa çok güzel gördüm.
Bütün hediyeleriniz bize ulaşıyor. Teşekkür ederiz getirdiğiniz için. Öncelikle.
Veremediyseniz hemen şimdi abilerinize verin, bize veriyorlar hepsini.
Güvenlik abiler hemen bize getirecekler.
Tamam mı?
Çıkışta ama bir konuşalım. Hemen bir konuşalım önce. Zaten buradalar, merak etmeyin. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için.
Çok canım benim ya.
Ay, video mu atıyor, ne yapıyorsun?
Canım benim. Buradayız, yanındayız.
E, filmi daha önce izleyen var mı? Sevdiniz mi?
Evet, çok güzel. İkinci izleyişim.
Yani hadi bakalım, iyi.
En sevdiğin sahne hangisiydi?
Araba mı? Araba niye böyle sevdin?
Ha.
Kavga mı ettik?
Sen ne diyorsun ya?
Ha, dövüş.
Hangisi?
Ha, yazı geride bıraktığımız sahne mi?
Ha yaz. E, yaz.
Evet.
Yaz. Ben de unuttum ya.
Yaz.
Tekledim. Pardon.
Ee, öncelikle fotoğraf işini hep şöyle yaptık. İzin verirseniz şöyle toplu bir fotoğraf çekip bize anı olsun diye sonra paylaşıyoruz biz de onu. Hem beraber bir hatıramız olmuş olur. Uygun musunuz? Evet. Tamam. En
Şimdi ön tarafta biraz ışık az. Telefonlardan kendinize tutun istiyorsunuz. Korku filmi gibi. Yapacak bir şey yok yani.
Ee, şöyle yüzünüze doğru tutabilirsiniz. Kime veriyorum ben?
Efendim?
Kim çeker?
Selamlar. E, İzlemeyeceksiniz mi?
Yok ya.
Geç geç.
Sakin. Kendi malın gibi kır, sıkıntı yok.
Evet, oynuyordur.
Evet evet gördük. Kusura bakmayın çocuklar.
Zaten bu tam aileyle beraber izlenebilecek bir film.
Evet, tam aile çocuk beraber.
Yani sıkılmazsınız da yani. Öyle söyleyeyim.
Keyifli oldu.
İkinci kez izledim. Çok ihtiyacımız var. Güvenilir bir şekilde istediği kadar izleyebileceğimiz izlersiniz. O yüzden iyi ki varsınız.
Bir de anneme sorun onu. Annem hala bazı şeylere kızıyor ama yani o kadar da olur bence.
Teşekkür ederim.
Üç harflere kızıyor, ne yapayım
Bizim için çok değerli söylediğiniz şey. Hep öyle istiyorduk.
Evet evet. Biz çok dikkat ediyoruz buna.
Evet.
Yani biz Ya biz bütün içeriklerimizi sanki beş yaşında biri izliyormuş gibi düşünerek yapıyoruz. Yani onlara hitap edebiliyor muyuz bilmiyorum ama olsun. Yani ona hep dikkat ediyoruz çünkü çocuğun ne izleyeceğini bilemez.
Emin olun hitap edebiliyorsunuz aile fertlerine. Hatta oğlum özelliklerinden daha çok sizi izliyorum sayesinde. Gerçek söyleyebilirim.
O zaman fotoğrafımızı çekilelim hemen.
Ceyda abla.
Canım. Ay sağ ol.
Ceyda abla.
Şimdi biz oturuyoruz ama görünecek herkes.
Flaşları bu tarafa tutmamanız lazım.
Herkes oturursa iyi oluyor. Arka taraf görünmüyor yoksa.
İyi çıkması için flaşları kendinize tutun. Flaşlar kendinize doğru.
Flaşlar kendinizde olsun. Aynen canım. Evet. Ben niye uzak duruyorum? Ben
Sen eğil, çok uzunsun.
Çekiyorum. Bir saniye.
Umarım filmi de beğenirsiniz.
İyi seyirler. Görüşürüz.
İyi akşamlar, iyi seyirler diliyoruz.
İstanbul EMAAR A V M'de oyunculuk gösterimiz bitti. Katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Filmi izlemeye devam. Herkesi çok öpüyorum. Görüşürüz.